Merhaba değerli üreticilerimiz. Bir videoyla daha karşınızdayız. Bu videoda konumuz e, toprak işlenmesiyle alakalı olacak. E, sonbahar döneminde olduğumuz için bildiğiniz üzere toprak işlemesi önemli bir yere sahip. Ama İsmail biz şeyi unutmuştuk. E, biz bir soru sormuştuk önceki videolarımızda. Hala onu açıklamadık herhalde e, kazananları. Ne yaptık onu İsmail, açıklamadık değil mi?
Çekilişimizi yaptık lakin henüz açıklamadık.
Gergin bekleyiş sürüyor yani.
Kazananlar belli.
Yaptığımız çekilişlere göre YouTube sayfamızda, Facebook sayfamızda, Facebook profil hesabımızdaki sonuçları alıyoruz. Facebook'ta da hem profilimiz var hem sayfamız var. Doğru cevabı bilen kişiler buraya aldığım notlara göre Mustafa Batun, Mahir Kırkpınar, Erdal Kolyiğit, Derviş Ahmet. Ee, doğru cevabı veren kişiler. Yaptığımız çekiliş sonucunda kazananlar orada ekran görüntümüz çıkacak zaten. Ee, Erdal Kolyiğit ve Derviş Ahmet'e çıktı çekilişimizin sonuçları. Kendilerine teşekkür ederiz. Katılan herkese teşekkür ederiz. Verdikleri cevaplarından dolayı, doğru yanlış bu ilgi alakadan dolayı teşekkür ederiz. Neydi bizim sorduğumuz soru? Şimdi ekrana gelen sorudaki cevabımız şuydu. Geç, e, videoda sorduğumuz sorudaki. Zeytin kırlangıç böceğiydi ismi. Namı diğeri de çamur atan da denir. Çamur atan da deriz. Şimdi biz buna niye çamur atan diyoruz? Bu zararlı yumurtalarını elmada, zeytinde, armutta polifag bir zararlıdır. Yani polifag demek e, çoğu şeylerle beslenebilir. Elmasından, armudundan, zeytininden, ayvasından polifag bu demektir. E, onlarla kışın yumurtalarını bırakır. Şimdi yumurtalarını bıraktığında üstünü böyle çamurumsu bir şeyle örter. Maddeyle örter. Ona çamura da benzediği için çamur atan denir bu yüzden. O yüzden çamur atan diyorlar. O zararlı çamur atan da zeytin kırlangıç böceği. Zeytin kırlangıç böceği yılda bir kez döl verir. E, yumurtalarını paketler halinde ağaçların gövdesine, dallarına bırakır. Bunlardan e, havaların ısınmasıyla birlikte e, şöyle Mart, Nisan gibi e, erginler çıkış yapmaya başlar. Erginler ilk başta otsu bitkilerle beslenir. Daha sonra e, ağaçtan çiçek açmasıyla birlikte ağaçların bitki çiçeklerin tomurcuklarını emgi yaparlar. Emgi zararı olarak zarar yaparlar. Zararı da buydu. Şeyine gelince, mücadelesine gelince, mücadelesi mekanik olarak yapılabilir. Dallarda bıraktığı yumurta paketleri mekanik yollarla toparlanabilir. Ama bu zor bir işlemdir. Kimyasal olarak da çözümleri vardır. E, kimyasal olarak da çözümleri dimetoat atılabilir. Gerçi şu ara yasaklanıyor dimetoat. Ee, onun türevleri atılabilir. Kimyasal çözümü de böyle kolaydır. Bu geçen haftanın şeyini de açıkladık. Nasıl devam ediyorduk İsmail bu videoda şimdi?
E, şeker pancarı, mısır bitkilerinde hasat işlemi sona erdiği için tarla hazırlığı nasıl olmalıdır? Buradan devam edebiliriz.
Şimdi bu şu ara gelen yoğun sorulardan biri İsmail arkadaşım da belirttiği gibi buna açıklık getirelim bu videoda. Şimdi toprak hazırlığı nasıl olmalıdır? Önce buradan başlayalım. Ya da toprak işlemek nedir? Ondan başlayalım. Şimdi toprak işleme şöyledir. Kesme, kabartma, devirme, ufalama, sıkıştırma şeklinde yapılır. Toprak e, işlemesi. Bu sonbaharda yaptığımız toprak işlemesi. Toprak işlemesinin amacı nedir? Tohum yatağının hazırlanması, yabancı otların kontrolü, nem e, suyun nem tutumunun arttırılması, tarlanın bitki atıklarının yok edilmesi, azaltılması, organik madde çevirmesi işine yarar. Şimdi toprak hazırlığında bizim burada kullanılan e, genel olarak pulluk kullanılıyor. Şimdi toprak işlemede iki tip araçlar vardır. Birinci toprak işleme, ikinci toprak işleme makineleri vardır. Birinci toprak işleme makineleri pulluk, dip kazan, çizel bunlardır. İkinci toprak işleme makineleri ise kazaya, kültivatör diye geçer, merdane, tırmık bunlardır. Şimdi bizim sonbaharda yapacağımız işlem şudur. Birinci toprak işlemi ekipman aletleriyle yapılan işlemlerdir. Şimdi bizim burada genelde pullukla sürüm yapıldığı için pulluktan bir örnek verelim. Ya bunun dezavantajları, avantajları fazla. Toprak işlemenin amacı tohum yatağının hazırlanması, bitki artıklarının toprağa karıştırılması, yabancı ot kontrolünün sağlanması, tohum topraktaki su tutumunun düzenlenmesine yarar. Şimdi bizim bölgemizde yapılan yoğunluklu olarak birinci toprak işleme aletleriyle tarlalar hazırlanıyor. Nedir bu birinci toprak işleme aletleri? Birinci toprak işleme aletleri pulluk, dip kazan bunlardan oluşur. İkinci toprak işleme aletleri ise kazaya, kültivatör, merdane, tırmık bunlardan oluşur. Şimdi çizel de bu arada birinci toprak işleme aletlerindendir. Bizim burada yoğunluklu olarak pullukla yapıldığı için biraz pulluktan bahsedelim. bahsedelim. Şimdi pullukla yapılan toprak işlemi geleneksel toprak işleme diye geçer. Bu toprak işlemi şöyle olur. yüzde seksen beşi bitki atıkları toprağa gömülür, yüzde on beşi dışarıda kalır. Her sene aynı şekilde aynı derinlikte sürüldüğü için, yıllarca aynı e, şekilde sürüldüğü için tarlalarda bir tabaka oluşur. Şimdi yirmi yirmi beş santim tabakayı sürüyoruz. Aşağısı sürekli aynı yerden gidip gele gidip gele orada bir kaymak tabakası oluşur. Biz bunu kıramıyoruz. Bunun için de mesela iki yılda üç yılda bir dip kazan çekilmelidir. Yani pullukla ben sürdüm, işi tamamladım olmuyor. iki üç yılda bir e, toprağı bir yırtmalıyız. Çünkü pulluk yırtamıyor. Bir de çok derin sürenler var. Şimdi çok derin sürmek şöyle yanlış. Ben elli santim elli beş santim sürdüm. Şimdi elli santim elli beş santim sürdün ama boşa sürdün. Neden? Bizim kullandığımız alan toprakta yirmi yirmi beş santim arası. Şimdi yirmi beş santim arasındaki toprak ölü toprak zaten. Biz bunu bir anda elli santime çıkarırsak ölü toprağı yukarıya getirmiş oluruz ve o sene verimde büyük kayıplar yaşarız. Yani derin yapmak istiyorsak nasıl yapacağız? İlk sene yirmi yirmi beş santim, yirmi beş otuz, otuz beş kırk, yani yavaş yavaş derinliği öyle arttırmamız lazım. Birden e, hemen derine gidersek ölü toprağı yukarıya çıkarmış oluruz. Pullukta dikkat edilmesi gereken hususlardan biri de şu. Motorun, traktörün kaç beygirse, hangi pulluğu çekebilirse onu tercih etmeliyiz. Şimdi bizim burada e, traktörün güçlü gözüksün diye büyük pulluklar takanlar var. O da belli bir hızı geçemiyor traktör. Belli bir hızı geçemediği için de kaldırdığı toprağı geri aynı şekilde yatıyor. Yani sürmenin bir amacı olmuyor. Şimdi pulluk giderken burada e, videolarda da gösteririz. Pulluk giderken o toprağın yatması lazım. Aşağıdaki toprağın yukarıya gelmesi lazım. Şimdi belirli bir hızda gidemezsek toprak geri aynı yere düşüyor. O zaman da bir yakıttan zaten çok zarar ediyoruz. Şu anki durumda belli. Yakıttan zarar ediyoruz, zamandan zarar ediyoruz, verimden zarar ediyoruz. Bu yüzden traktöre göre şey seçilmelidir. Pulluk seçilmelidir. Şimdi Bu e, sonbaharda kesinlikle bu pulluk sürümünü zaten sonbaharda yapmalıyız. Sonbaharda yapmazsak ilkbaharda yapılan sürümlerde ciddi şekilde verim kaybı e, gözleniyor. Neden? İlkbaharda tarlayı oynadığımız zaman su düzenini kaçırıyoruz. Su düzenini kaçırdığımız zaten, zaten kurak bir bölgedeyiz ve kurak bir yıllardayız da. O yüzden suyu en tasarruflu şekilde kullanmamız lazım. Şimdi e, toprak sürümünü illa sürmeli miyiz? Şimdi ekeceğimiz ürüne göre toprakta e, sürüm ya da e, işlem yapmalıyız. Ne ekeceğiz biz oraya? Mısır ekeceksin, çok çok derine gitmeye gerek yok. Ama bir şeker pancarı ekeceksek yumrulu bitki aşağıda çalıştığı için olabildiğince e, aşağıdaki toprağı tabakayı kırmamız lazım. Bunu da böyle belirtelim. E, pullukla sürüm yaptıktan sonra üstüne bir rotatör, işte rotatil diye de geçiyor. Ondan çekmeliyiz ki kesekler dağılsın. Toprağı ilkbaharda en az e, oynatmayla ekim hazırlayalım. O yüzden o işi e, hemen bitirmemiz lazım. Başka değineceğimiz nokta. Heh, şimdi bu geleneksel toprak işlemi yaptığımız için bizim topraklarımız sıkışıyor. Gitgide e, yükler biniyor, sıkışıyor. Hep aynı şeyler olduğu için toprak sıkışırsa ne olur? Toprak sıkışırsa dışarıdaki e, oksijeni alamaz toprak. Oksijeni alamadığı için karbondioksit birikimi olur. Bu karbondioksit birikimi bitkiyi geliştirmez. Kökler çalışmaz. Kökler belli bir yerden sonra anaerobik solunum yaparak ölür. Yani köklerin gidemez yani ilerleyemez. Yani hasta bir insan, oksijensiz bir insan nasıl olursa nefes alamayan, bitkiler de öyle olur. O yüzden toprağı en az şekilde en az şekilde işleme yaparak en uygun şekle dönüştürmemiz lazım. Bunun için de her şeyi tam zamanında yapmamız lazım. Tavanı kaçırmamamız lazım. Rotil çekerken nemine çok dikkat etmemiz lazım. Toprağın belli bir tabakadan sonra çamursa çekmeyeceğiz rotil. Aşağısındaki beton gibi yapıyor toprağı. Dik döndüğü için o yüzden aşağıdaki toprağı beton gibi yapıyor. Bizim yaptığımız bu geleneksel toprak işlemenin bir de koruyucu toprak işlemesi var. Şimdi geleneksel toprak işleme zararı şu. Topraktaki erozyona e, çok açık hale getiriyor. Organik maddeyi öldürüyor. Organik maddeyi öldürdüğü için verim alamıyoruz. Dünyada e, yaklaşık yüzde yirmi toprak yüzde yirmi kadar toprak erozyona uğruyor. Bunun başlıca sebebi de geleneksel toprak işleme. Bu yüzden koruyucu toprak işlemi yapabiliriz. Koruyucu toprak işleme nedir? Koruyucu toprak işlemede ise bitki atıklarının yüzde otuzu dışarıda kalacak şekilde, çok derin olmadan, bitkiye göre tarla sürümü yapılarak ya da tırmık çekilerek, dip kazan çekilerek yapılan toprak işlemedir. Pulluk çok revaçta şu an ama ileride emin olun pulluk da yerini kaybedecek. Artık insanlar pulluk kullanmayacak ya da daha yenileri çıkacak. Çünkü aynı şeyleri yapa yapa biz topraklarımızı öldürüyoruz. Bunun farkında değiliz ama elbet bunun da bir farkında oluruz. Koruyucu toprak işlemede en az toprak işlemeyle en fazla verim almaya çalıştığımız bir toprak işlemedir. Herkes de bunu yapmaya öneriyorum. Başka da değineceğimiz bir şey var mı İsmail? Bakalım, toprak işleme her zaman avantajlıdır. Sonbaharda her zaman toprak işlemi avantajlıdır. İlkbahardaki toprak işlemeleri mecbur kalmadığı sürece kaçınılmalıdır. Bu videomuzda da toprak işlemelerden bahsettik. Dilimiz döndüğünce bahsediyoruz. Şey yapacağımızda da Buraya.
K Kaybedenler de üzülmesin.
Evet. <laughs> Kaybedenler de üzülmesin.
Yeni bir çekiliş.
Bilemeyenler de üzülmesin. Zor bir soruydu evet şeyde diğer videoda.
Ama yeni bir çekiliş olacak.
Yeni bir çekiliş yapalım mı İsmail?
Yapalım.
O zaman bir soru daha soralım. İsmail de yapalım dedi. Bu sefer bir hastalık soralım.
Bu sefer kolay olsun ya. Biraz.
Kolay soralım bu sefer. Bu sefer bir tüyo verelim. Yine bak hastalık diye tüyo veriyoruz aslında. Resimde görülen hastalık nedir? Ve soruya da dikkat edin. Nedir? Ee, ya da nedir diye soralım biz sadece. Ee, şeyine biz açlık mücadelesine biz açıklama yapalım. İşimizi biraz daha kolaylaştıralım. Resimdeki görülen hastalık nedir? Bunu soruyoruz.
He- hediyeyi yine iki kişiye verelim ama hediye bu sefer sürpriz olsun.
Tamam, o da sürpriz olsun bu sefer. Bu sefer de böyle yapalım. Ee, resimde görülen hastalık nedir? İsmail'in dediğine göre de iki kişiye veriyoruz. Hediye sürpriz oluyor. Ee, yorumları aşağıya yazabilirsiniz. Cevaplar aşağıdaki yorum kısmına.
Facebook, YouTube.
Facebook, YouTube sayfalarına, profil hesabına. Orada da oradaki cevapları alıp birleştiriyoruz, bakıyoruz. Burada da takip edebilirsiniz bizi. Teşekkür ederiz. Herkese yeni bir başlangıç yılının umutla, yağışların çok olduğu, kuyuların arıza yapmadığı, böyle verimli bir sezon diliyoruz. İnşallah herkesin mutlu olacağı bir sezon olur. Facebook, YouTube sayfalarında cevapları yoruma yazabilirsiniz. Bugünkü konumuz da bu kadar. İlerleyen videolarda da daha e, açıklayıcı videolar çekeceğiz. E,
İçerik olarak da bir sürprizimiz var aslında. Yeni bir içerik türü de yolda.
evet. Evet, İsmail arkadaşımızın dediği gibi de yeni bir içerikler peşindeyiz. Durmuyoruz. Ee, yani Karaman'a yeni şeyler getirmeyi umuyoruz. Teşekkür ederiz. Veda edelim artık. Hepinize iyi günler.